Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimetten.
Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak da ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet fark edemezsen sesimi rüzgarların, nehirlerin, kuşların dilinden, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün gök kubbede sesimi, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum, seni.